Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'de enflasyon problemi yok, hayat pahalılığı problemi var dedi. Sizce katılıyor musunuz bu açıklamaya?
İkisi de var. Hayat pahalılığı da var, enflasyon da var.
Peki bu durum nasıl düzelir sizce?
Vallahi şöyle yani. Dünyada kriz var diyorlar ama bizim ülkemizde daha çok. Allah korusun bir savaşa falan girsek, anlıyor musun? Yani bilmiyorum halimiz ne olur. Neden bu duruma düştük? Niye böyle olduk? Yani insanlar hep çok çok perişan. Sıkıntı içinde marketlere varamıyor. Bir gün 5 liraya aldığımız yani 10 lira oluyor. 10, 12 lira, 15 lira oluyor. Yani
700 milyon. Şimdi bunları aldım 700 milyon ya. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyoruz ya.
Evdeki kadınlar çok sıkıntı içinde. Niye biliyor musun? Markete varırken korkarak varıyorlar. Niye? Ceplerinde para yok. Alım gücü yok. Sürekli zam, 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 böyle bir şey görülmemiş.
Bunun sorumlusu kim sizce?
Kim olacak? Hükümet yani.
Kim olabilir? Eskiden parayı koruyorduk, şimdi poşetleri koruyoruz.
Baba kim?
Biri alır diye.
Devlet kimdir? Halkın babasıdır. Eğer devlet halkına bakamıyorsa, bir şey veremiyorsa halk ne yapsın? Sürekli zamınan, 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 zamınan hiç böyle bir şey görülmedi. Görmedim ben yani. Hepsini yaşadım. Bu kadar görmedim. Şimdi bir adam emekli oluyor. Çoluğunu çocuğunu düşünüyor. Ne yapıyor biliyor musun? Artık diyor ki ben emekli oldum. Ben emekli oldum. Bundan sonra ne yaparım? Yaşadım iyi kötü ama çoluğuma çocuğuma bir faydam olsun diyor.
Yetiyor mu?
Antalya'ya gidemiyor, İzmir'e gidemiyor, gezmeye gidemiyor. Niye? Çoluğuma çocuğuma 3-5 kuruş veririm de. Çocuklarının da elbiselerini giyiyor, eskilerini giyiyor. Öyle idare ediyor. Hah, hah. Eskilerini giyiyor çocuklarının.
Orada para mı yağdıracak sana?
Kim? Allah mı da?
Devlet daha ne istiyorsun?
Devlet kimdir?
Elbise yok, öyle yok, şu yok, bu yok. Kendimden ne var? Elhamdülillah şükür devletimizde her şey var. Bolluk var. Her şey var. Ne yok? Başka devletlere bakarsan bir şey yok.
Nerede şu üç poşeti 1 milyara aldım ha şunu.
Sana bir şey diyeyim.
1 milyon olursa bir sen mi alıyorsun?
Bunu ne yapacağım?
Dünya öyledir.
Emmi bir bakar mısın?
Askerinin çeyreği gitti.
Dünya öyledir. Ya kardeşim siz kasıtlı bunu söylüyorsunuz.
Kardeş. Baba.
Yok, kasıtlı kime?
Dünyada bir tek yine ne varsa Türkiye'de.
Biz zaten oyumuzu bu adama verdik.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
100 lira bozdum o 20 lira.
Ya sanki dünya bu millet görmüyor mu?
Tam 4 yıldır aynı takım elbiseyi giyiyorsun 4 yıldır.
Sen de çalışsan da benim gibi çalış.
10 senedir bunu giyiyor.
Aynı takım elbiseyi giyiyorsun 4 yıldır.
Allah, şimdiye kadar elbise mi sırtındaydı?
Şöyle yapalım.
Ya çıplak mı geziyordun?
Bak şöyle yapalım. Dinle dinle.
Ya git yavrum, siz kasıtlı
Çıplak mı geziyordun?
Şöyle yapalım. Bak dinle.
söylüyorsunuz, git.
Dinle.
Siz devlet düşmanısınız, siz Vatandaş olsanız devleti koruyacaksınız.
Ya
Hükümet devlet mi? Sence hükümet?
Vallahi siz de devletin düşmanısınız.
Amca,
siz millet olarak devletin düşmanısınız.
Amca, hükümet devlet mi? Devletle hükümeti karıştırma.
Bizim sırtında yok. Ya Türkiye'de her şey var. Böyle bir etrafınızda dünyaya bakın. Yiyecek bilmiyor.
5 milyon, 5 milyon.
Yiyecek 5 milyonsa bir dünyada öyledir. Bu mu yapmıyor? Her tarafta öyle. Başka devletlerde yiyecek yok.
Sen konuşturmuyorsun ki.
Süpermarketlerde yiyecek bir şey parayla almıyor.
Devletle hükümet ayrı.
Siz burada her şeyimiz var elhamdülillah şükür. Millet fakir
Devletle hükümet ayrı ayrı.
Vallahi siz kasıtlı bunu söylüyorsunuz, kasıtlı. Siz devletin düşmanısınız.
Dayı.
Vallahi bunlar devletin düşmanıdır.
Çok lüks yaşıyoruz.
Yok git sen konuşmazsan kasıtlı.
Bu ülkenin yönetimini bana verseler,
Paralı askersin, paralı asker.
Hepsini kellesine vurur.
Yani sen vatandaş değilsin. Sen vallahi sen vatandaş değilsin. Sen vatandaş olsan devletini koruyacaksın. Sen vatandaş değilsiniz siz.
Devlet ayrı, hükümet ayrı.
Allah. Millet de
Devlet ayrı, hükümet ayrı. Hükümet bizim.
Ya siz devleti düşürmek istiyorsunuz.
Ya devletle hükümet ayrı ayrı.
Ya ayrı değildir.
Biz devletçiyiz.
Siz devleti suçluyorsunuz.
Hükümet ayrı, devlet ayrı.
Ya siz hükümeti suçluyorsunuz.
O konu ayrı.
Hükümeti karıştıramaz.
Allah Allah.
Ben devlete karşı değilim.
Hepsin eskiden sırtınızda elbise mi vardı? Sen elbisene ne olmuş?
Ne olmuş bu? Eskiden daha güzeldi.
Ya siz kasıtlı söylüyorsunuz.
Bunu zaten
Allah kafirlerin belasını versin. Allah Müslümanları korusun.
Şu ana kadar yani güzeldin 20 senedir Türkiye. Herhangi bir şey yoktun. Ama şimdi bu korona hastalığından sonra işte 3-5 aydır neyse bir senedir şey oldu. Yani benim kendi görüşüm iyiydin ama şimdi bu sıkıntıları inşallah atlatacağız yani hep beraber bildiğim kadarıyla. Evet, vatan bizim.
Tabii ki atlatacağız
Vatan bizim, bu bayrak bizim, Kur'an bizim.
Bu halk bu işe bir el atmalı yani.
Ama nasıl düzelir onu bilmiyoruz.
Vallahi hayat pahalı abi, ben doktordan geliyorum. Belki gidecek yol parası bulamıyorum, çocuklardan alıyorum. Emekliyim, yetiştiremiyorum.
Enflasyon problemi yok mu sizce?
Ben enflasyonu bilmiyorum. <laughs> Ben 6 ay burada bak, Batı kentin temellerini biz attık. 6 ay çalışıyorduk. 2 sene onu 4-5 çocukla yiyordum. Yani evime rahat yetiyordu. Şimdi 12 ay çalışım yine yetmiyor.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Hem pahalılık var hem de enflasyon var. Tamam mı?
Katılmıyorsunuz Erdoğan'ın sözlerine.
Sözlerine katılmıyorum. Gelecek hükümet de aynı böyle yöneteceğini bilmiyorum. O daha kötü olur. Çünkü etrafımız bütün kuşanmış. Çember içindeyiz, görüyoruz.
Sonumuzu Allah bilir.
Herkes vatandaşa diyor ki ne kolunda saat kaç lira, cebindeki telefon kaç lira. Vatandaş demiyor ki ne ben çalıştım da efendim arnımın parasıyla aldım. Sen oturduğun yerde benim paramla alıyorsun. Senin kolunda saat kaç lira, cebinde telefon kaç lira. Sen de onu bana bir söyle. Niye demiyorlar? Denmiyor, korkuluyor. Ya oğlun alıyorlar, ya kızın alıyorlar, ya sen alıyor. Keşke bizi alsalar. Ama oğluma kızıma zarar verecektin. Ancak bu kadar konuşuyor. Daha da konuşacak şeyler var.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması var. Türkiye'de enflasyon problemi yok, hayat pahalılığı problemi var diyor. Siz katılıyor musunuz?
Ya ne demesin, Amerika bizim gelen üst üste üst üste gelen zamlarımızı kıskanıyor. Daha ne yapsın Amerika? Amerika'nın vatandaşı uzaya geziye gidiyor. Biz bu Ankara'dan Samsun'a, Sivas'a anamızı babamızı görmeye gidemiyor. Bağlandık kaldık nereye? Şuradan Kırıkkale'ye gittim geldim 50 lira olmuş bir Kırıkkale. 15 lirayken nasıl oluyor 50 lira? Günde zam geliyor, günde zam geliyor. Ne olacak?
Nasıl düzelecek peki?
Vallahi iyi biri gelecek, seçilecek. Bundan sonra bir değişiklik olsun ya. O gelir, bu gelir. Kim gelirse gelsin Allah hayırlısını versin. Ondan geriyasında belasını versin. Şimdi hepsinin aynı. Millete zam verilecek zaman 40 kere toplanıyorlar meclise, 40 kere. Her toplantında mesai parası alıyorlar bir daireyetten. Her toplantı. Ama kendi 6 ay, 3 ay uğraşıyorlar. Ama kendilerine zam verileceği zaman karşı parti de olsun, kendi de olsun anında bir araya geliyorlar. Bir saatte 1 milyar, 10 milyar koyup çıkıyorlar. Bize 100 lirayı, 50 lirayı zor veriyorlar. Bu nasıl iş olacak bilmiyorum. O havyar yiyor, ne bileyim ejderha meyvesi yiyor. Ben şurada vatanımda yetişen elmamı, armudumu, bir bağ marulumu, maydanozumu yiyemiyorum. Ne olacak? Sık sık hep mi biz sıkacak? Azıcık da onlar sıksın kemerini.
Bir şey dememe gerek yok. Şuradaki insanlara bak. Herkes umut peşinde. 5 lira cebinde varsa onu da tutuyor, umuda biliyor. Ne yapsın? Bir şey demeye gerek var mı? Ülkenin durumu ortada. Gitmesi gerek. Bir an önce bunun yani değişmesi gerek.
Değişir mi sizce? İnanıyor musunuz?
Bana kalırsa değişir. Eğer bana kalırsa değişir ama değişir değişmez bilemem.
Peki sizce aday kim olmalı?
Vallahi aday kim olmalı? Onu tabii partiler daha iyi bilir. Biz o kadarını bilemeyiz ama bana Mansur Yavaş veya İmamoğlu'ndan hangisi olursa iyi olur.